Evet, bu konuyu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Tabii ki Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Dijital iletişim uzmanı Ali Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Günaydınlar, iyi sabahlar.
Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Ne zaman çağırsak, gece gündüz arasak gelirsiniz.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Ne demek efendim?
Çok çok kıymetlisiniz efendim.
Estağfurullah. Bura bizim ailemiz, yerimiz efendim yani hani öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz de ailemizin bireyisiniz yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Her sabah sizlerle güne başlıyoruz.
Sağ olun. Güne böyle başladık.
Aha. Sağ olun.
Güzel oldu efendim.
Teşekkür ederiz.
Üçüncü saatin sonuna doğru güzel bir olumlamayla başladık.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ancak söyleyeceklerimiz bu kadar komik ve bu kadar da neşelendirici olmayacak.
Maalesef. Evet.
Biraz tadınızı kaçıracağız. Tadınızı kaçıracağız ki bilgileneceğiz ve daha kötü, daha felaket senaryoların öznesi olarak kendimizi bulmayacağız.
Evet.
Ne demek istiyorum? Ali Murat Bey, hemen sizi alalım.
Evet. Evet.
Dolandırıcılar gündemden besleniyorlar. Gündemde ne varsa bir argüman olarak kullanıyorlar efendim ve bizleri dolandırma aracına dönüştürüyorlar çok hızlı bir şekilde. Son olarak yasa dışı bahise, yasa dışı kumar soruşturmasına karıştınız diyerek sahte evrak dahi düzenleyerek bizlere ulaşıyorlar ve dikkatli olun, dolandırılabiliriz ama nasıl?
Evet efendim, şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi böyle bir mesaj alıyoruz biz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi son dönemlerde gündem işte Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç'ın da işin içerisine dahil olduğu bir yasa dışı bahis ve kumar soruşturması biliyorsunuz söz konusuydu. Dolandırıcılar bu sefer de yasa dışı bahis ve kumar oynadığınızı iddia ederek avukatların barodaki kayıtlı isimleri kullanarak sizlere SMS gönderiyorlar. Ve daha sonra tabii ki işte hukuk bürosunun isimlerini veriyorlar, isim veriyorlar, adres bilgilerini veriyorlar ve daha sonraki süreçte bir WhatsApp yönlendirmesi sağlamış oluyorlar. İşte diyor ki yasa dışı kumar ve bahis tespit tutarı 4500 olarak belirtilmiş, ödeme sonu avukatınıza mağduriyet dosyanız için yönlendireceksiniz şeklinde. Her şeyi profesyonel bir şekilde gerçekleştirmişler. Güya burada bir arabulucu imajı çiziyorlar ve daha sonra dosyalarında da sizin de ifade ettiğiniz gibi bir düzeltme ve yönlendirme yapmışlar. Nasıl yapmışlar? İşte mahkemenin ismini birebir kullanıyorlar. Savcıların isimlerini birebir kullanıyorlar. Hakimlerin ismini birebir kullanıyorlar. Yani bizim bildiğimiz dava dosyasının, kararların birebir aynısını oluşturmuşlar ve bunu da size gönderiyorlar. Nasıl gönderiyorlar? PDF dosyası olarak gönderiyorlar. İsimleriniz burada kayıtlı, adres bilgileriniz kayıtlı. Şimdi Cansu Hanım diyorsunuz ki evet, TC benim TC, adres benim adresim. Tamam diyorsunuz o zaman kesinlikle bu benim bizzat hukuki olarak yaptığım bir hata ya da...
O kadar sağlam argümanlarla geliyorlar ki maalesef ki buna dair bir parantez açacağım.
Evet.
Bunu da koy. Yani bu TCM numarama, benim kim olduğuma nasıl ulaşıyor? Orada da kocaman bir soru işareti var.
Tabii.
Oraya geleceğim. Ama bir bu meseleyi bitireyim.
Tabii, tabii. Tabii.
Devam edelim. Buradan.
Sonra ne yapıyorlar? Sicil numaraları, baroya kayıtlı numaralar. Bunları da vermiş oluyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Google'da bir arama yapıyorsunuz. Gerçekten böyle bir avukat var mı yok mu? Hakikaten bakıyorsunuz. Baroya da kayıtlı böyle bir avukat söz konusu. Ne yapıyorsunuz? Tamam, evet. Benim bilgilerimi bildiler.
Baroya kayıtlı avukattan bu mesaj geldi. Üçüncü olarak resmi devlet mahkemesinin kararı söz konusu. Tamam, ya ben bilinçsiz bir şekilde bu işe girdim ya da benim adıma kimlik bilgilerimi birileri kullandı ve dolayısıyla otomatik olarak beni bu işin içerisine attı diye düşünmeye başlıyorsunuz.
Ya peki mesela böyle bir mesaj geldiğinde mesajın geldiği numara ulaşılabiliyor mu? Aranılabiliyor mu?
Aranmıyor. En büyük hatalardan bir tanesi de bu. O numarayı arasanız siz ulaşamayacaksınız. Şuraya biz kapattık tabii bu numarayı. Bu sanal numara. Yani aslında var olan aktif bir numara değil. Sizinle WhatsApp üzerinden iletişime geçiyor, arama gerçekleştiriyor. Çünkü izini kaybettirmek için böyle bir yöntemi seçiyor dolandırıcılar. Direkt arama numarası olsa siz direkt ne yapacaksınız? Savcılığa suç duyurusuna bulunacaksınız. Diyeceksiniz ki beni bu numaradan aradılar. Sonra savcı müzekkere yazacak. İşte
Şimdi biz bunu konuştuk ya, tövbe estağfurullah, düzeltirler, numarada aranır olur. Bir de telefonda dolandırırlar, Allah korusun.
evet, o yüzden <laughs> evet.
Dikkatli olalım, böyle şeyler geldi. Hemen güvendiğimiz kendi avukatımıza atalım bunu.
Çok doğru.
Hemen avukatımıza yönlendirelim.
Ya da internette bir arama yapsınlar.
Evet.
Biz mesela bu konuyu konuşuyoruz ya. Bu birazdan mesela YouTube kanalına yüklenmiş olacak. Bu zaten otomatik olarak çıkmış olacak. Bir de Cansu Hanım bakar mısınız şuna?
Adaletin terazisini koymuş.
Ah, evet. Evet yani bak biz avukatız imajını çiziyorlar. Yani gerçekten güleriz ağlanacak halimize. Bu alanlarda çok iyiyiz.
Evet.
Burada da yazmış birinci Devam edelim bakalım nasıl bir belge.
Devam edelim bir sonraki sayfaya. Evet.
Ah işte olay bu.
Belge örneği, evet.
Evet buyurun efendim. Bir de ne yapıyorlar? Farklı illeri kullanıyorlar. Sizce neden farklı illeri kullanıyor olabilirler?
Burada soruları ben sorarım Ali Bey.
Evet, haklısınız. Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Buyurun, neden?
Evet. Neden? Çünkü İstanbul olsa otomatik olarak siz gidip mahkemeye soracaksınız, fiziksel olarak dosyanıza bakacaksınız.
Evet. Gideceksiniz fiziksel olarak, evet.
Ama ne yapıyor? Antalya'dan göndermiş ve diyor ki yasa dışı bahis oynama cezası, sizlerle de yaptığımız yayınlarda hatırlarsanız konuşmuştuk. 7258 sayılı kanundan bahsetmiştik. Yasa dışı bahis cezası alanlar hakkında 10 bin lirada 50 bin liraya kadar para cezasına hükmedilir diyor. Bunu görüyorsunuz. En sonuna bakın katip diyor e-imzalıdır. Hakim diyor e-imzalıdır. Belgeye bakıyorsunuz e-imzalı. İsminizi vermişler burada. Kapattık tabii davalı. TC kimlik numarasını vermişler. Yalnız burada ne var? Altı ödeme seçenekleri diyorlar. Burada bir IBAN yazıyorlar. Buraya göndereceksiniz diyorlar.
10 lira, 50 lira, 50 bin lira ödemeyeyim diye 16 bin lira ödeyeyim diyorsun.
Ne yapıyorsunuz? Evet, aynen öyle. Diyor ki avukat, ben diyor bu dosyayı kapatacağım.
Eyvah eyvah.
Dosyanız arabulucuya gitti. Hani arabulucuya gittiğinde iki taraf anlaşıyor. Bir kere zaten bu bir artık kamu davası bünyesine girmiş oluyor. Siz kamu davası bünyesine girmiş bir şeyi arabulucuyla nasıl anlaşacaksın? Devletten mi anlaşıyorsun sen yani? Hani şahıslar, ben sizinle bir dava yaşarım ve arabulucuya gideriz. Deriz ki mesela benim cezam 80 bin liradır ödemem gereken tutar. Siz dersiniz ki 50 bin lira benim için kafi, arabulucu tamam der. Bu anlaşıyor musunuz? Anlaşıyorsun, iş bitti. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden ciddi bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz.
Devam edelim bir sonraki şey.
Ben her zaman şunu söylüyorum.
Böyle sadece yasa dışı bahis kumar değil. Yarın belki diyecek ki icra dosyanız var. Yarın diyecek ki hakkınızda ceza dosyası açılmıştır. Yapacağımız işlem direkt olarak E-Devlet üzerinden ki türkiye.gov.tr'ye giriyoruz. Bunu da öyle sağ sol sitelerden değil. Bildiğiniz direkt kendiniz yazacaksınız ya da E-Devlet'in mobil uygulamasına giriyorsunuz. Adalet Bakanlığı diye yazıyorsunuz arama motoruna. Orada da hemen bir arama motoru söz konusudur. Direkt olarak bir sonraki slaytta da göreceğimiz, fotoğrafta göreceğimiz, burada dava dosyası sorgulama kısmına giriyorsunuz. Zaten burada adınıza herhangi bir dava açılmışsa, açılmış ya da müdahil olduğunuz bir dava kaydı bulunan. Bunu yapsanız avukatınıza bile danışmanıza gerek yok Cansu Hanım.
Evet, E-Devlet'ten her şeyi.
Lütfen adınıza gelen davalar, icra dosyaları, icra takipleri hepsi buradadır. Değerli izleyicilerimize böyle mesajlar geliyorsa, özellikle belli yaş üstüne bunlar geliyorsa lütfen korku ve panik içerisine girmesinler. Telefonu kapatsınlar. Direkt olarak zaten adınıza bir dava dosyası açılmışsa hangi mahkemeden geldiği, dava dosya numarası burada efendim yansıyor. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu değilse lütfen o kişilere para kaptırmayın, kimlik bilgilerinizi vermeyin. Ama siz çok güzel demin bir konuya Ya.
Bu bilgilere bunlar nereden bu kadar ulaşıyor? Hemen bir sonraki görsele getirelim. Çünkü bilgilerimizin satıldığına dair de bir haber vardı efendim gündemde. Birkaç gündür maalesef bunun gerçekliği ne?
Evet.
Sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü bu kadar veriye, bu kadar dolandırıcı nasıl ulaşıyor?
Evet. Değil mi?
Yani asıl önemli sorunlardan bir tanesi, önemli sorulardan bir tanesi düzeltilmesi gereken de bu. Buyurun Ali Murat Bey.
Şimdi bakın gördüğünüz gibi ben burada illegal bir şekilde veri satan bir siteden ekran görüntüsü aldım.
Eyvah eyvah.
Evet, görüyorsunuz. İşte ne diyor mesela? Aile çözümleri, GSM çözümleri, Mernis 2024 kişi çözümleri, araç çözümleri, okul çözümleri ve bunlar 150 liradan başlıyor 280 liraya alacağınız pakete göre. Yani atıyorum mesela plaka sorgusu almak istiyorsanız onun için daha yüksek bir bedel ödemeniz gerekiyor. Sadece Mernis istiyorsanız 150 lira.
Mesela 1000 TL aylık tüm sorgulara erişim.
Tüm sorgulara erişim. Yani ilaç sorgusu, e-okul sorgusu, üniversite sorgusu vesaire.
Yani 1000 liralık pakete giren birisi benim çocuğumun hangi okula gittiğinden kullandığım arabanın plakasına kadar sahip mi oluyor ya?
Maalesef acı ama gerçek bu şekilde sahip olabiliyor. Bu ciddi bir sorunu da beraberinde getirmiş oluyor. Çünkü siz az önce söylediniz ya, sizi ne yapıyor? Bankadan arıyoruz diyor. Cansu Hanım evet buyurun. TC kimlik numaranız bu mu? Evet. Anne adınız bu mu? Bunları hani...
Evet, beni de öyle dolandırdılar biliyorsunuz şimdi.
Evet maalesef işte.
Haberci özne olmaz ama evet aynı her şeye vakıflar.
Çünkü var. Soy ağacınızı görüyor, annenizin, dedenizi görüyor. Yani bu bilgilere diyorsunuz ki evet devletin bir kurumu sahip olur. O yüzden kim sahip olur? Savcı. Kim sahip olur? Hakim. O yüzden telefonla arayıp ya da WhatsApp üzerinden size bilgilerini gönderen kişilere asla itibar etmemeniz gerekmektedir. Artık bunlar özel bilgi olmaktan çıktı. Ben buradan kurumlara, bankalara seslenmek istiyorum.
Devam edelim.
Evet, bir sonraki de var. Evet mesela bakın adres sorgusu. Şimdi TC, bakın burada dedim ya size Mernis, işte aile çözümleri, GSM çözümleri. Buraya TC'sini yazıyorsunuz kişinin.
Sorgula kısmına basıyorsunuz. Ben bunları kapattım tabii direkt olarak. Burada otomatik olarak o bilgiler çıkıyor. Fakat
Peki bu siteler nasıl buluyor bunu?
bu bir veri tabanında işte sızdırılmış, geçmişte sızdırılmış veriler ki Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nun da pandemi döneminde bu veriler sızdırıldı. Bu konu eski, güncel bir konu değil söylemi vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Evet, bu doğru ama o veri tabanındaki veriler direkt olarak siteler kapatılsa bile BTK şu an gerçekten erişimleri engelliyor. Bu tarz siteler çıktığında ya da Telegram gibi gruplarda biliyorsunuz bunlar satılıyordu.
Hı hı.
Şu an çıkıyor ama bu veriler bir yerlerde mevcut Cansu Hanım. O yüzden bizler de hani vatandaşlarımızı uyarmış olalım. Bu tarz verileri size sunsalar, söyleseler bile lütfen bu kişilere itibar etmesinler. Devlet kurumlarını bizzat hangi kurumdan aradınız? Adalet Bakanlığı'ndan mı? Davanız mı var? Direkt siz kendiniz arayın ya da UYAP üzerinden sorgulama yapın. Bu kişilere asla itibar etmeyin. Bankalar da artık farklı güvenlik önlemleri, farklı şifreler, farklı kodlar almak zorunda. Bu bilgiler artık özel olmaktan çıktı.
Tabii ki bu bilgileri de tekrar güvenli bir hale getirilme sorumluluğu var devletin yetkili mercilerinin.
Hı hı. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum Ali Murat Bey.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Kıymetli katılımlarınız için devam ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Farklı uyarılar olacak.